Merhaba değerli anne adayları ya da çiçeği burnunda anneler. Sizce bir savaş pilotunun beyniyle yeni doğum yapmış bir annenin beyni arasında ne gibi bir ortak nokta vardır? Cevap sizi çok şaşırtacak ama ikisi de dünyanın en önemli görevine odaklanmak için gereksiz bilgileri filtreleyen ve en kritik sinyallere karşı süper hassas hale gelen, özel olarak programlanmış beyinlerdir. Şimdi ben böyle söyleyince gelecek olan itirazları elbette tahmin ediyorum. Yok canım nasıl olur, aslında bende ciddi bir unutkanlık başladı dediğinizi duyar gibiyim. Söylediğimi unutuyorum, bir şey anlatırken ben ne anlatıyorum diye takılıyorum. Değerli anne adayları, biliyoruz bunun gibi pek çok unutma davranışını peş peşe sıralayabilirsiniz. O anlarda biliyoruz ki anneler kendisini kötü hissediyor, kendine kızıyor. Aklım başımda değil, beynim küçüldü galiba diye endişeleri artıyor. Toplumda buna hamilelik kafası veya anne beyni deniyor. Peki ya size bu unutkanlığın aslında beyninizin bir hatası değil, tam tersine kendini daha verimli ve daha gelişmiş bir süper bilgisayara dönüştürmek için yaptığı bir yeniden başlatmanın parçası olduğunu söylesem? Aslında o yeniden başlatma sürecinin bilimsel bir adı var. Matrescence. Tıpkı adolescence'in yani ergenliğin bir gencin beynini ve kimliğini yeniden şekillendirmesi gibi, Matrescence bir kadının anneliğe geçerken yaşadığı hem hormonal hem de nörolojik olarak kanıtlanmış devasa bir dönüşüm ve yeniden doğuş sürecidir. Değerli annelerimiz, bu kavramı ilk kez bin dokuz yüz yetmişlerde antropolog Dana Raphael ortaya attı. Ama o zamanlar bu sadece bir sosyolojik gözlemdi. Ta ki teknoloji beynin içindeki o sihirli değişimi görmemize izin verene kadar. İşte burada Hollanda'daki Leiden Üniversitesi'nden nörobilimci Doktor Elseline Hoekzema ve ekibinin yaptığı çığır açan bir çalışma devreye girdi. Doktor Hoekzema onlarca kadını hamile kalmadan önce ve doğum yaptıktan sonra beyinlerini F M R I cihazlarıyla taradı. Ve ortaya çıkan sonuç tüm bilim dünyasını şaşırttı. Annelik, kadınların beynindeki gri maddeyi, yani beynin işlemci gücünü oluşturan o değerli dokuyu belirli bölgelerde azaltıyordu. Evet, yanlış duymadınız, azaltıyordu. Ama bu bir kayıp veya gerileme değildi. Bu, beynin yaptığı en akıllıca optimizasyondu. Tıpkı usta bir bahçıvanın daha sağlıklı, daha büyük güller açması için gereksiz, küçük dalları ve solmuş yaprakları dikkatlice budaması gibi, beyin de anneliğe hazırlanırken kendi budama işlemini yapar.
Özellikle başkalarının ne düşündüğünü analiz eden, sosyal kaygılarla ilgili olan sinirsel yolları zayıflatır. Peki neden? Çünkü artık çok daha önemli bir işi vardır. Tek bir sinyale, yani kendi bebeğinin o en ufak ihtiyacına, en ufak mırıltısına karşı süper hassas bir radara dönüşmek. Sevgili anneler, yani unutkanlık aslında beyninizin gereksiz gürültüyü kısıp asıl önemli olan o tek ve en değerli müziğe, yani bebeğinizin sesine odaklanmasının bir sonucudur. Beyniniz küçülmüyor, tam tersine daha verimli, daha uzman ve daha empatik bir başyapıta dönüşüyor. Değerli anneler, peki bu budanmış ve daha verimli hale gelmiş olan yeni beyin, anneye günlük hayatta hangi süper güçleri kazandırır? Bilim bize üç temel alanda uzmanlaştığımızı söylüyor. Aslında her gün kullandığınız ama belki de farkında olmadığınız gerçek süper güçler. Şimdi bir annenin ilk süper gücüne bakalım. Empati radarı haline gelmek. Beyniniz artık başkalarının, özellikle de bebeğinizin sözel olmayan en ince sinyallerini bir radar gibi tarar ve anında anlar. Onun neye ihtiyacı olduğunu kelimeler olmadan herkesten daha iyi bilirsiniz. Bu, sizin gelişen insanüstü empati gücünüzdür. Mesela henüz konuşamayan bebeğinizin sadece ufacık bir mırıltısından veya bir bakışından onun aç mı, gazı mı var, yoksa sadece kucak mı istiyor olduğunu herkesten önce adeta içgüdüsel bir şekilde nasıl bildiğinizi hiç düşündünüz mü? Bu, sizin gelişen insanüstü empati gücünüzdür. Beyniniz artık sözel olmayan o en ince sinyalleri bir uzman gibi okur. Şimdi ise annelerin ikinci süper gücüne bakalım. Değerli anneler, bir anne adeta tehlike dedektörüne dönüşür. Çünkü hamilelikle birlikte beyninizin korku ve koruma merkezi olan amigdala artık daha hassas çalışmaya başlar. Bu bir kaygı bozukluğu değildir. Bu, sizin bebeğinizi potansiyel tehlikelere karşı bir gizli servis ajanı gibi herkesten önce fark edip korumanızı sağlayan ilkel bir koruma mekanizmasıdır. Sevgili anneler, bir parkta herkes sakince otururken sizin uzaktan gelen bir top veya çok hızlı koşan bir köpek gibi potansiyel bir tehlikeyi herkesten önce fark etmeniz işte buna bir örnektir. Şimdi ise annelerin üçüncü süper gücüne bakalım.
Üçüncü süper güç odaklanmış verimliliktir. Ve evet, anahtarlarınızı ya da telefonunuzu nereye koyduğunuzu unutursunuz. Ama bebeğinizin ihtiyaçlarını asla unutmazsınız. Çünkü beyniniz artık gereksiz detaylarla zihinsel enerjisini harcamaz. O, tüm işlemci gücünü asıl önemli olan tek bir göreve, yani bebeği hayatta ve güvende tutmaya odaklar. Bu bir gerileme değil, en üst düzey bir uzmanlaşmadır. Değerli anneler, empati radarı, tehlike dedektörü ve odaklanmış verimlilik sizin süper güçlerinizdir. Gördüğünüz gibi, annelik beyninize yeni ve inanılmaz yetenekler kazandıran en doğal yazılım güncellemesidir. Sevgili anneler, kısaca nöroplastisite, yani beynin yeni deneyimlerle kendini yeniden yapılandırma yeteneği annelikle birlikte zirveye ulaşır. Vücudunuzu saran oksitosin ve prolaktin gibi annelik hormonları beyniniz için adeta bir büyüme gübresi görevi görür. Bu hormonlar yeni sinirsel bağlantıların kurulmasını inanılmaz bir hızla teşvik eder. Ve biliyor musunuz, bu sayede sadece bebeğinizin ihtiyaçlarını değil, aynı zamanda yepyeni bir beceriyi, yeni bir dili veya yeni bir işi öğrenme kapasiteniz de artar. Yani unutkanlık beyninizin gerilediğini göstermez. O, beyninizin gereksiz bilgileri silip yeni ve hayati bilgiler için devasa bir öğrenme alanı açtığının kanıtıdır. Siz aslında hayatınızın en bilge ve en hızlı öğrenen dönemine giriyorsunuz. Yani bir dahaki sefere bir şeyi unuttuğunuzda veya bir tehlikeyi herkesten önce hissettiğinizde kendinize kızmayın. Sadece gülümseyin ve şunu hatırlayın. Beyniniz küçülmüyor veya gerilemiyor. O sadece dünyanın en önemli görevine odaklanmak için kendini daha bilge, daha empatik ve daha güçlü bir versiyonuna yükseltiyor. Şimdi ise sizden duymak istiyoruz. Sizin hamilelik döneminde veya anne olduktan sonra keşfettiğiniz kendinize ait bir süper gücünüz oldu mu? En ilginç ve en komik deneyimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Sadece sizin değil, bebeğinizin de anne karnındaki mucizevi beyin gelişimini öğrenmek için Öğrenme Doğumla Başlamaz videomuzu kaçırmayın ve bu tür rehberler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Her davranışın bir anlamı, her çocuğun ise parlamayı bekleyen bir yıldızı vardır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, bilgiyle kalın.